Herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Bugün dünya piyasasında en yüksek iletkenlik derecesine sahip olan likit metali inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bir nevi bir termal macun da diyebiliriz buna. Bu ürünü şu anda kadrajımda bulunan bilgisayarıma uyguladım arkadaşlar ve sonuçlar gerçekten muhteşem çıktı. Ve bunu slaytlar haline getirdim. Uygulama aşamasını da yine aynı şekilde slaytlar haline getirdim. Videomun en son kısmında detaylı açıklamalarıyla beraber bunu görebilirsiniz. Şimdi o zaman gelin kutu açılımıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda likit metal macunumuzun kutusunu açacağız. Araştırmalarıma göre dünyadaki en iletken likit metal macun bu arkadaşlar. Satıcısı ise sadece Türkiye'de Deniport. Gördüğünüz gibi şurada da yüz yirmi sekiz oranında bir iletkenlik sağladığını görebiliyorsunuz. Şimdi kutusunu açalım arkadaşlar. Bakalım içerisinden ne çıkıyor, siz de görmüş olun. Şu şekilde arkadaşlar geliyor. Gördüğünüz gibi likit macunumuz şunun içerisinde. Şununla uygulayacağımız işlemci veya ekran kartının yanına iletken olmayan bir bant. Şunu da ağız kısmına takıyorsunuz ve şuradan gördüğünüz gibi uygulamaya başlıyorsunuz. Anakarta temas etmemesi gerekiyor bu likit metal macunun arkadaşlar, bilginiz olsun.